Yarın Mısır'ın kapıları bizlere açılacaktır. İşte bu yüzden de bu gece burada kamp yapacağız. Burada kalacağız. Güneşin ilk ışıkları çok önemli bir olayın başlangıcına işaret edecek dostlar.
İyi bir iş çıkardın maskeli hırsız.
Allah aşkına bana böyle seslenmeyi bırak artık, tamam mı? Ama <clears throat> önümde eğilerek bana teşekkür etmeyi deneyebilirsin. Çünkü seni ölümün kollarından aldım.
Ben zaten sorunun cevabını çok iyi biliyorum. Ayrıca Vezir-i Ala hepimize bir soru sordu. Sen de hiç düşünmeden o soruyu cevapladın, öyle değil mi maskeli hırsız?
Vay, vay. Demek öyle. Senin gibi kızlar yemek yapmayı bilmiyor olabilir ama nasıl bahane üreteceklerini çok iyi biliyorlar.
Birini fena halde dövmem gerektiğini iyi biliyorum. Ne dersin ha?
Biraz sakin olur musun? Hiçbir sebep yokken kavga çıkarmayı ne kadar çok seviyorsun sen öyle. Böyle konuşmak sana hiç yakışmıyor.
Nasıl yani?
Çok güzelsin.
Aa, aa, gidelim mi?
Peki. Ah. Anne, bugün beni yine kurtardın. Cinu'nun onu korumak için yanında olması iyi oldu. Ah.
Cino! Cino! Cino!
Sabah sabah yine ilk onun ismini duydum. Günüm kötü geçecek.
Cino nereye gitti acaba? Bunlar haber vermeden yine gitmişler. Artık bu alışkanlık haline geldi. Ben onlarla ne yapacağım? Hiçbir fikrim yok.
Demek ki gitti. <laughs> O kadar çok yemek yiyordu ki sanırım şişko çocuk benden korktu ve buradan kaçtı gitti. Ruhsar yenge. Ne oldu yenge? Niye bu kadar endişelisin?
Bunu bırak şimdi. Bana cevap ver hemen. Sabah sabah nereye gittin ha? Ve, ve o Cino'da uzun zamandır onu arayıp duruyorum ben. Her yere baktım ama hiçbir yerde bulamadım.
Boş ver yenge, arama. Bence gitmesi iyi oldu.
Nasıl yani?
Yani şey, Şey diyordum, Ruhsar yenge, sarayın mutfaktaki aşçısı, sarayda birkaç muhafız konuşurken duydum ben ve dediler ki sarayın mutfağındaki aşçı Cinu'ya çok muhtaçmış, birkaç gün daha orada olacakmış.
Birkaç gün mü dedin? Bu nasıl bir görev ki evine bile gelemeyecek söyle?
Önemli bir şey olmalı yenge. Fakat sana gitmeden önce söylemesi lazımdı. Ayıp etmiş doğrusu. Hı.
Ne?
Sana haber vermeliydi.
Bu çocuklar bir gün beni delirtecekler oğlum. Daha önce Alaaddin'den Mısır'a gitmesini istiyordum ama buna hep karşı çıktı. Ama daha sonra kendi başına gitti. Şimdi Cinu da yaptı. Haber vermeden saraya gitti. Ama Allah'a şükür ki onların nerede olduğunu biliyorum. Bu bile bana yeter inan ki.
<laughs> Sen var ya mükemmel birisin Güllü, harika. Annem babam benimle gurur duyacak. Peki o şişko nereye gitti?
Nihayet Mısır'ın kapıları bizlere açıldı. Bağdat sen çok yaşa.
Yaşasın Bağdat!
Bağdat çok yaşa.
Sen çok yaşa!
Efendim, tebrik ederim. Bu sizin kazandığınız en güçlü zaferdir efendim. Ama artık yüzük cininin sahibi sizsiniz, öyle değil mi Veziri Ala? <laughs>
Ben her zaman kendi kaderimi kendim yazarım. Çünkü benim adım Zafer. Ben asla kaybetmem.
Bağdat sen çok yaşa.
Çok yaşa!
Gidelim. Durun. Şimdi de hepiniz düzgün bir sıra oluşturacaksınız. Bir tarafta erkekler, diğer tarafta kadınlar.
Güneş ışınları. Cihazı kullanarak etkinleştirmenin zamanı geldi. Muçat. Muçat, artık benden bir daha kaçamayacaksın.
Şimdi de hepimiz yüzümüzü batıya çevireceğiz. Kimse sırasını bozmasın. Birinin bir şeye ihtiyacı olursa sakın durmayın. Devam edin. Vücudunuz pes etse bile sizler yürümeyi asla bırakmayacaksınız. Ne olursa olsun yürüyeceksiniz.
Efendim, Eşfak grubu batıya gidiyor. Yanlış tarafa gidiyorlar. Doğuya gitmeleri gerek.
Yani bu insanların hepsi yanlış yöne gidiyor. Ama onların doğuya gitmesi gerekiyor. Söylemeye çalıştığın şey bu mu?
Evet efendim. Eğer bizler Eşfak'ı takip edersek şehre mutlaka varırız. Ama Mısır'ın paha biçilmez minareleri şehrin diğer tarafında.
Ve paha biçilemez minarelerin içinde biricik yüzük cini güvende. Sen bunun için endişelenme sakın. Burada bir dönem kapanıyor. Artık Eşfak'ın değil, benim yani Zafer'in emirlerine uyulacak.
Böyle üzgün durma. Muçad'ı mutlaka yakalayacağız.
Onu mutlaka bulmalıyım. Ne olursa olsun asla onun buraya ulaşmasına izin veremem.
Gidelim.
Önce anne demelisin. Sonra da gözlerini aç. Hı? Anne, burası neden hala karanlık? Gece mi uyandım mı? Yoksa güneş henüz doğmadı mı? Hı? Anne! Anne! Anne neredesin?
Bu patatesler çok pahalı.
Ne?
Yoksa bunlar altından mı?
Satıcılar asla gece gelmez ve Ruhsar anneyi duyabiliyorum ama onu onu göremiyorum. Ee, yoksa yoksa ben kör mü oldum? E peki ayı neden göremiyorum? Bu ev hiç bu kadar karanlık olmamıştı. Benim evime hiç benzemiyor. Yoksa bu bir rüya mı? Aa, aman Allah'ım, yoksa ben öldüm mü?
Vallahi vallahi Habibi, aa, şimdi hatırladım, hatırladım. Lambanın içindeyim. İyi ama ben buraya nasıl geldim ki? Anne. E, bunların hepsi o Gülbadan'ın yüzünden. Buradan nasıl çıkacağım? Üstelik sahip de evde değil. Şimdi ben onu Naznin'i ve kocasından nasıl koruyacağım? Ya başka biri sihirli lambayı bulursa o zaman ne yapacağım? Eğer o lambayı ovalarsa o benim yeni sahibim olur. Ben de onun kölesi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.